Karıncalar olmasaydı ekolojik denge nasıl etkilenirdi? Karıncalar, doğadaki en önemli organizmalardan biridir ve ekosistemlerde kritik bir rol oynarlar. Eğer karıncalar yeryüzünden kaybolsaydı, ekolojik denge büyük ölçüde bozulur ve doğa üzerinde ciddi etkiler yaratırdı. İşte karıncaların kaybolmasının ekolojik sistem üzerindeki etkileri. Birinci, toprak verimliliği azalır. Karıncalar, organik maddeleri ayrıştırarak toprağın verimliliğini artıran önemli ayrıştırıcılardır. Ölü hayvanlar, bitki kalıntıları ve diğer organik maddeler karıncalar tarafından tüketilerek toprağa geri kazandırılır. Karıncalar ayrıca yuvalarını inşa ederken toprakta tüneller açar. Bu da toprağın havalanmasını sağlar ve bitkilerin kökleri için daha elverişli bir ortam oluşturur. Karıncaların kaybolması, toprak verimliliğini düşürür ve bitkilerin büyüme koşulları kötüleşir. İkinci, zararlı böceklerin artışı. Karıncalar, birçok zararlı böceğin popülasyonlarını kontrol ederek doğadaki dengeyi sağlarlar. Özellikle, bazı karınca türleri zararlı böcekleri avlayarak onların çoğalmasını engeller. Örneğin, kırmızı orman karıncaları, orman ekosistemlerinde böceklerle mücadele eder. Karıncaların kaybolması durumunda bu zararlılar kontrolden çıkar ve tarım alanlarında büyük zararlara yol açabilir. Üçüncü, besin zincirinde bozulma. Karıncalar, birçok canlı türü için besin kaynağıdır. Ayılar, kuşlar ve diğer hayvanlar, karıncaların yuvalarındaki larva ve pupaları yer. Bu da ekosistemdeki besin zincirinin devamlılığını sağlar. Karıncaların kaybolması, bu besin kaynağının ortadan kalkmasına ve dolayısıyla bu hayvanların yiyecek bulmasında zorluk yaşamasına neden olur. Bu da besin zincirinde büyük bir bozulmaya yol açar. Dördüncü, bitki çeşitliliği düşer. Bazı karınca türleri, bitkilerin tohumlarını taşır ve bu süreç, bitkilerin yeni alanlara yayılmasına yardımcı olur. Bu etkileşim, bitkilerin çeşitliliğinin korunmasına katkı sağlar. Karıncaların kaybolması, bitkilerin yayılmasını engeller ve dolayısıyla bitki çeşitliliği azalır. Sonuç olarak, karıncaların kaybolması, sadece bu küçük canlıların hayatını değil, tüm ekosistemi derinden etkiler. Toprak verimliliği azalır, zararlı böcekler artar, besin zinciri bozulur ve bitki çeşitliliği düşer. Bu durum, ekolojik dengeyi ciddi şekilde bozarak çevremizdeki tüm yaşamı olumsuz etkiler. Karıncaların varlığı, doğanın sağlıklı işleyişi için hayati öneme sahiptir.